Param bu. Uçak param.
Hı hı.
Ay, kaldı döküldü. Ama bir şey olmaz.
Çok çirkinsin. <laughs> Hadi anneciğim bulalım farklılık.
Birazcık boya.
Orayı.
Sen de boyama yapacaksın.
Tamam. Önce sen yap. Ben de sana yardımcı olacağım.
Hmm.
Tamam mı bebeğim?
Sen de boya.
Hı hı. Şapkasını boya diyor burada. Burada şapkası hangisiymiş?
Bu.
Tamam.
Neden yüzü böyle?
Bilmiyorum.
Bir okuyayım.
Oku bakalım.
Sen oku.
Ben okuyayım.
Hı hı. Diyormuş. Ne diyormuş? Neden böyle yüzü varmış? Bir bakalım.
Resmin parçalarını nasıl görürüz? Resmin parçalarını nasıl göreceğiz?
Neden böyle, neden böyle yüzü var?
Bilmem.
Belki yaşlanmıştır.
Hmm.
Neden kolu yok? Bunun eli yok mu? Bunun eli yok mu?